Saygıdeğer konuklar, değerli misafirlerimiz. Memorial Bahçelievler Hastanesi İleri Endoskopi Merkezi tarafından her yıl düzenlenen bilimsel toplantılarımıza bu yıl Karaciğer Akademisi ile devam ediyoruz. Canlı vakalarla endoskopik tedavi yöntemlerinin konuşulacağı, Profesör Doktor Marc Barthet'in de bizlerle olacağı toplantımızda sizleri ağırlamanın büyük bir mutluluğu içerisindeyiz. Bu coşku ve heyecanla birlikte Memorial Sağlık Grubu Bahçelievler Hastanesi'nin düzenlediği Karaciğer Akademisi toplantımıza hoş geldiniz. Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bugüne kadar Türk tıbbına emeği geçen değerli hekimlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Şimdi dilerseniz açılış konuşmalarına geçelim. Memorial Sağlık Grubu CEO'su Sayın Bora Uludüz'ü konuşmaları için kürsüye davet ediyorum.
Değerli hocalarım, sevgili konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Ulusal ve uluslararası arenada tıbbi ve bilimsel başarılarıyla adından sıkça söz ettiren kurumumuz bugün değerli bilim insanlarının katılımıyla birlikte çok değerli bir etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Hepiniz hoş geldiniz.
Memorial Bahçelievler İleri Endoskopi Merkezi'nin bu yıl dördüncüsünü düzenlediği Akademi adı altında gelenekselleşen bir toplantının dördüncüsü için bir aradayız. Bu yıl Karaciğer Akademisi için bir arada bulunuyoruz. Geçtiğimiz yıllarda kolon, rektum, özofagus ve pankreas konularını ele almıştık. Bu sene başlığımız karaciğer. Türkiye'de ve dünyada referans merkezi olmuş Memorial Bahçelievler İleri Endoskopi Merkezimizin çatısı altında gerçekleşen bu etkinliğin organizasyonunda emekleri geçen Profesör Doktor Yusuf Ziya Erzin, Profesör Doktor Abdullah Emre Yıldırım ve Profesör Doktor Salih Boğa'ya teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bugün ayrıca Marsilya Üniversitesi'nden çok değerli bir hekim Profesör Doktor Marc Barthet de onur konuğumuz olarak bizlerle birlikte, kendisine hoş geldin demek istiyorum. Bu toplantıda hekimlerimiz gastroenterolojinin ilgi alanları olan organları ve bu organlardaki hastalıkların girişimsel tedavilerinde en güncel uygulamaları paylaşmak için bir araya geliyorlar. Bugün de en güncel gelişmeler ve bunların uygulamalı deneyimleri paylaşılıyor olacak. Dünyanın en önemli merkezleriyle aynı anda uyguluyoruz bu tedavileri. En gelişmiş tanı ve tedavileri uyguluyoruz. Bugün de canlı vaka sunumlarıyla bunları biraz daha iyi bir şekilde aktarmaya çalışacağız. Ülkemizin her bölgesinden değerli hekimlerimiz bugün burada. Az önce kısa bir brief aldım. Trabzon'dan, Samsun'dan gelen hekimlerimiz var. Hepinize hoş geldiniz demek istiyorum tekrardan. Düzenlediğimiz pek çok toplantıda ve organizasyonda ülkemizin alanında önemli isimlerini, dünyanın önde gelen uzmanlarını bir araya getiriyoruz. Vaka sunumları gerçekleştiriyoruz. Bilgi paylaşımında bulunuyoruz. Bu çalışmaları hem kendimizi her geçen gün daha fazla geliştirmemiz için hem de başarılarımızı dünya ile paylaşmak açısından çok değerli buluyoruz. Bugün de bunun çok daha ileri taşınacağına eminim. Türkiye gastroenteroloji camiasından ve dünyanın farklı ülkelerinden merkezimizdeki tanı ve tedavileri yerinde görmek ve bunun için toplantılarımıza katılan bütün değerli hocalarımıza gösterdikleri teveccüh için de teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bilim ve insanlık adına çok değerli bir toplantı. Bu çapta bir organizasyonu geleneksel hale getirebilmek bizim için çok büyük bir gurur kaynağı. Çok güzel bir toplantı olmasını diliyorum. Hepimiz için sağlıklı, güzel bir gün olmasını umuyorum. Teşekkür ederim.
Bora Bey'e açılış konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi Türk Gastroenteroloji Derneği 2. Başkanı Profesör Doktor Müjde Soytürk'ü konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Değerli hocalarım, sevgili arkadaşlarım, öncelikle burada bulunmaktan çok mutluyum. O yüzden bu toplantıları devamlı hale getiren ve hepsi de birbirinden güzel <laughs> hepsinin birbirinden güzel geçmesini sağlayan harika ekibe çok teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi biz bu eğitim, sürekli eğitime çok önem veriyoruz. Derneğin birinci amaçlarından bir tanesi bu eğitim programları. O yüzden hele böyle üst düzey olduğunda bu toplantıların hepsine desteğiz. Artı dernek olarak çok daha yeni projelerle de eğitimi daha ileriye taşımayı hedefliyoruz. Bu projelerden bir tanesi bildiğiniz gibi İDEA'ydı. İDEA'da daha farklı yapılanmalar da başlatmak üzereyiz. Ve yurt dışına da açmayla ilgili daha yol kat ettik ve yakında kursiyerlerimizi kabul etmeye başlıyoruz. Onun dışında yine bildiğiniz gibi biz harika endoskopistleriz. Türkiye'de bence dünyanın hiçbir yerinde olmadığı kadar becerikli, yetenekli ve invazif işlem yapan, üst düzey işlem yapan gastroenterolog olduğunu düşünüyorum. Ve derneğin de bunda katkısı olduğunu düşünüyorum. Bunu daha da ileriye götürmenin yanı sıra tabii teorik anlamdaki açığımızı da kapamamız gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü endoskopi çok zevkli. Herkes endoskopiye yüklendi ama teorik anlamda da mutlaka beslememiz gerekiyor kendimizi. Onun için de yine o konuda da yakın gelecekte açıklayacağımız projelerimiz olacak, sizlerle paylaşacağımız. Ben bugün çok güzel bir toplantı olacağına hiç kuşkum yok. Çok başarılı bir toplantı olmasını da temenni ediyorum ve hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Müjde Hanım'a da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Türk Karaciğer Araştırmaları Derneği Başkanı Profesör Doktor Zeki Karasu'yu konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Merhabalar, herkese günaydın. Güzel toplantıyı organize ettikleri için ve davetleri için organizasyon ekibine ben de teşekkür ederek başlamak istiyorum. Mezuniyet sonrası eğitim mesleki gelişim sürecinin önemli komponentlerinden bir tanesi. Bu konudaki açığı gidermek için gerek derneklerimiz, gerek özel sektörden gösterilen bu şekildeki çabalar her türlü takdirin üstünde. Bu çaba için ayrıca teşekkür ediyorum. Müjde Hocam söyledi, biz meslek dernekleri olarak gerek Büyük Ulusal Derneğimiz, Gastro Derneğimiz, gerekse Türk Karaciğer Derneği olarak Mezuniyet sonrası eğitim noktasında elimizden geldiği kadar çaba gösteriyoruz, göstermeye devam ediyoruz ve hedefimiz bunları hep daha arttırarak gitmek. Bu konuda yalnız yurt içi değil, yurt dışı organizasyonlarla işbirliği yaparak Türkiye'deki tıbbın niteliğinin artık yalnızca Türkiye sınırları içinde uygulanan bir praktis olmasından çıkıp uluslararası ortamda kabul gören dünya standartlarında kaliteli hizmet şeklinde oluşması gerektiğine inanıyorum. Artık hedefimiz bizim dünyayla yarışmak olmalı. Bu konuda kişisel olarak bu işi yapan, dünya standartlarında mesleğini icra eden çok sayıda meslektaşımız var. Hepsiyle tek tek gurur duyuyoruz. Ama bir türlü organizasyonel bir yapıyı oturtamıyoruz. Hep kişisel beceriler, kişisel yetenekler üzerinden yürüyor işler. Bu organizasyonel yapıyı oturtabilmenin temel faktörlerinden bir tanesi kurumsallaşabilmek. Bu konuda kendi branşını icra ettiği konuda önde gelen merkezlerden birisi olmayı başarabilmek. Bu merkez olmak hem üretilen hizmetin standardı, hem orada verilen eğitimin kalitesi ve niteliği açısından çok önemli. Türkiye'de tıpta son yıllarda kamu sektöründen özel sektöre doğru bir her anlamda devletin desteğiyle de bir kayış söz konusu. İş gücünün de bu alanda bir kayışı söz konusu. Bu iyi bir şey, kötü bir şey tartışılır, nasıl yönetildiğine bağlı. Amerika'da da işler özel sektör üstünden kurumsallaşıyor ve iyi bir şekilde yönetilebiliyor. Ama biz özelleşmeyi bir şekilde götürüyoruz ama özel sistem içinde kurumsallaşmayı pek başaramıyoruz gibi görünüyor ya da amaç o olmuyor. Bu noktada kurumsallaşmayı başarabilen tek tük Türkiye'de sağlık alanında hizmet veren merkez var. Bunlardan bir tanesi de Memorial. Başarıyor, başardılar demeyeceğim ama başarmaya yakın, en azından o tarafa yakın durumdalar. İnşallah merkez olma noktasında bir konsept olarak kabul vardır planlarında, projelerinde. Çünkü burası Türkiye, İstanbul, Türk tıbbı dünyada merkez olabilecek potansiyele sahip. İnşallah bu potansiyeli yakalayabiliriz.
Biz Türk Karaciğer Araştırmaları Derneği olarak yakın zamanda Amerikalı meslektaşlarımızla ortak Türk-Amerikan Karaciğer Dernekleri toplantıları yaptık, yapıyoruz. İnşallah yapmaya devam da edeceğiz. Yakın gelecekte Ulusal Hepatoloji Kongremiz de var. Mayıs ayı içinde bu ekranda gördüğünüz Rize'de yine uluslararası nitelikli çok sayıda bilim insanının katılacağı çok güzel bir organizasyon olacak. Katılanların zevk alacağı, beğeneceği bir toplantı olacağını ümit ediyoruz. Hepinizi oraya bekliyoruz, davet ediyoruz. Ben daha fazla uzatmadan tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. İyi bir toplantı diliyorum hepinize.
Zeki Bey'e konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdiki konuşmacımız TUGET Başkanı Profesör Doktor Fatih Tekin kürsüye davet ediyoruz.
Günaydın. Günaydın. Şimdi fark ettim, 3 tane İzmirli peş peşe konuşuyoruz. Müjde Hoca'dan sonra Zeki Hoca, sonra ben. Sabah şeriflerimiz hayır olsun. Zeki abi Memorial başarmaya yakın dedi. İzmirliler antipatik gelebilir. Başardı diyelim de sükunet sağlansın, barış olsun. Ya burada olmaktan ben ayrı bir haz duyuyorum. Çok güzel burası. Geçen bir 7-10 gün önce bizim Namık Kemal Menteş Ege Gastroenteroloji günleri vardı. Yuvamız yani. Çok rahattık böyle aile gibi. UGH'da keza öyle. Bir de bu Memorial'da ne var bilmiyorum, böyle bir sihiri var. Çok rahat ediyoruz. Bu herhalde Emre'den ve Salih'ten kaynaklanıyor. Bir de tabii Yandal asistanlığımdan beri 20 yıldır, 22 yıldır tanıdığım sevgili kadim dostum Yusuf'tan da kaynaklanıyor. Yani çok samimi bir ortam oluyor. İşin tıbbi yönü de ayrı bir güzel. Geçen sene işte Almanya'dan bir misafir vardı. EUS eşliğinde ekokontrast EUS'lar vesaire çok güzeldi. Bu sene de bir başka yabancı konuğumuz var. Bilimsel içeriği de dolu dolu oluyor. Sosyal içeriği de çok güzel oluyor. Ben gerçekten bunu her sene yapılmasına haz alan kişilerden biriyim. Bunun da devam etmesini, başarılarının devam etmesini temenni ediyorum. Tabii çok büyük problemlerimiz var. Bu kadar dernek başkanları, başkan temsilcilikleri falan varken bu sorunları da herhalde çay aralarında konuşacağız. Açılış konuşmasında değil. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başarılı bir kongre temenni ediyorum.
Fatih Bey'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi Karaciğer Akademisi toplantısının düzenleyicisi Memorial Bahçelievler Hastanesi Gastroenteroloji Bölümünden Sayın Profesör Doktor Ziya Erzin'i davet ettik ve konuşması başlıyor.
Ben de hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Hakikaten Fatih doğru söylüyor. Hani biz günlük çalışmamızda da bir aile ortamı içinde çalışmaya gayret ediyoruz. Yönetime çok teşekkür ediyoruz. Hem günlük rutinimizde bizim isteklerimizi kırmıyorlar hem de böyle bilimsel toplantılara ev sahipliği yapmamız için karşılıksız destek veriyorlar bize. Sizlere tekrar çok teşekkür ediyorum. Onun dışında sevgili Salih ve Emre'ye çok teşekkür ediyorum. Çünkü bütün yük aslında onların omuzlarında. Bütün programı onlar yapıyorlar. Çok güzel canlı vakalar getirmeye çalışıyoruz. Ve sizin tecrübeli ellerinizde mümkün olduğu kadar öğretici vakalarla bugünü çok verimli bir şekilde tamamlamak istiyoruz. Dernek başkanlarımız bizi kırmadılar. Eski dernek başkanlarımız burada. Hepsini burada görmek hakikaten o aile duygusunu iyice kuvvetlendiriyor. Eksik olmayın geldiğiniz için. Hepiniz için verimli bir gün olmasını diliyorum. Onun dışında Mark'a çok teşekkür ederim. Kendisi bizi kırmadı. Bugün onun vakaları da çok eğitici olacak. Ümit ediyorum ki. Hepinize iyi toplantılar diliyorum.